Çalış ve seyahat et programıyla Amerika'ya giden Türk öğrenciler isyan etti. Köle değiliz diyen öğrenciler çalıştıkları şirketin genel merkezinde eylem yaptı.
Amerika'daki Türk öğrenciler ayaklandı. Kendilerini köle gibi çalıştıran şirkete isyan etti. Dünyanın dört bir yanından çalışmak için Amerika'ya giden yüzlerce genç çalışma koşullarını protesto etti. Gençler Amerika'nın en büyük gıda şirketinin genel merkezi önünde sloganlar attı. Biz köle değiliz diye bağıran öğrenciler iş bırakma eylemi yaptı. Şirket öğrencilere çalışanların yarı ücretini ödüyor. Öğrenciler daha ağır koşullarda çalışıyor. Haftalık kazançları ise 300 dolar, yani 500 lira. Aralarında Türklerin de bulunduğu öğrenciler hayallerini gerçekleştirmek için bu ücretin yetersiz olduğunu söylüyor. Çalış ve seyahat et programıyla Amerika'ya giden öğrencilerin eylemi sonuç verdi. Amerikan Çalışma Bakanlığı şirketle ilgili inceleme başlattı. Öğrenciler şirkete karşı zafer kazandı. Zaferde payı olan Türk öğrenciler de mutluydu.